Tarihi Kırkpınar güreşleri başladı. Dünyanın en eski sporlarından olan Kırkpınar güreşlerinin bu yıl altı yüz elli ikincisi yapılıyor.
Tarihi Kırkpınar güreşleri Edirne'de başladı. Bu yıl altı yüz elli ikincisi yapılacak olan güreşlerde altı yüz yetmiş sekiz pehlivan ter dökecek. İlk gün yapılan müsabakalar minikler kategorisindeki pehlivanlarla başladı. Cazgırların özel manileriyle er meydanına davet edilen miniklerin mücadelesi görülmeye değerdi.
Muhammedur Resulullah geleceğin baş pehlivanlarına hadi güzel seyirci.
Peşref çekerek mücadeleye başlayan minikler üç kategoride yarıştı. Rakiplerini tuş eden minikler mutlu sona ulaşırken elenen yarışmacılarda da burukluk vardı.
Allah Allah! İllallah! Muhammedur Resulullah! Yiğit aslanlara alkışlarla bir maşallah! Allah derman versin.
Dünyanın en eski spor müsabakalarından olan Kırkpınar güreşlerinin başlamasıyla güreş severler de er meydanı tribünlerindeki yerlerini aldı. Güreş seyirciler tarafından ilgiyle takip edildi.
Çıkar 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 geri geri. Geri tarafa, geri tarafa.